Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi hem görüntüsüyle şahane olan, lezzetleri enfes olan kurabiyelerle geldim. Bugün size bu enfes kurabiyelerin tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten enfes diyorum. Hem lezzetleri hem görüntüleri enfes oluyor. Evinizde çocuklarınız, eşiniz, misafirleriniz bu kurabiyelere bayılıyorlar ve mutlaka tarifini istiyorlar sizden. Hiç de uğraştırıcı olmayan harika tarifi sizinle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi orta boy bir kasemizi aldık. Oda sıcaklığında krema kıvamına gelen tereyağımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar kabımıza alıyoruz ve gösterdiğim gibi krema kıvamında olmalı. Bir su bardağı kadar standart su bardaklarında pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Yarım su bardağı kadar da yine standart su bardaklarından mısır nişastamızı ilave ediyoruz. Hamurumuzun içerisine arkadaşlar. Evet, biraz bir zorladık. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 3 tane de yumurtamız vardı. Onları da güzelce ekliyoruz. Ve şimdi hamurumuzu karıştırıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Hamurumuz krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz hamurumuzu. Kurabiyemizin hamurunun kıvamı gerçekten çok önemli. Hamuru boş olursa farklı bir kıvam olur. Çok sert olursa farklı bir kıvam olur. Gördüğünüz gibi krema kıvamına geldi. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ölçülü bir şekilde ilave ederek hem karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kabartma tozumuzu ve vanilyamız vardı birer paket. Onları da ilave ettik. Ve bu şekilde yavaş yavaş kıvamını ayarlayarak unumuzu yavaş yavaş ilave ederek güzelce karıştırarak kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi hamurda kıvam çok önemlidir. Ben isteyen önce de ilave edebilir. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı da ekliyorum. Sıvı yağımı neden ekledim arkadaşlar? Sıvı yağ kurabiyelerimize, bu da bir dipnottur. Kurabiyelerimize biraz kıyırlık verir. Kıyır kıyır olmasını sağlar bir tık daha. O yüzden eklemeye de bilirsiniz ama eklediğinizde de çok güzel oluyor. Güzelce karıştırıyorum. Yine unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, dediğim gibi lütfen ununuzu, un miktarı ben hiçbir zaman vermiyorum. Unumuzu lütfen yavaş yavaş ekleyelim ki hamurumuzun kıvamı, unu çok fazla kaçmasın. Kıvamını doğru dürüst ayarlayalım. Bakın kıvam bu şekilde. Ele yapışan bir kıvamda hamurumuz. Şimdi ben parça parça şekilde hamurlarımı yapacağım için tezgahıma alacağım hamurumu. Hafif tezgahımı yapışmaması için unluyorum arkadaşlar.
Şimdi unladıktan sonra arkadaşlar hamurum ele yapışan bir hamur olduğu için kaşıkla hamurumu güzel bir şekilde 3'e böleceğim gördüğünüz gibi. Çünkü ben hamurlarımı farklı farklı yapacağım. Şimdi birini sade, birini kakaolu, birini de kahveli yapmak istiyorum arkadaşlar. Kahveli bilmiyorum denediniz mi? Nescafe'den yapacağız. Bir kaşık Nescafe kullanacağız. Gerçekten çok güzel oluyor kahveli. Bunu mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Çocuklar da bayılıyor. Davetlilerinizde de yapabilirsiniz. Gerçekten lezzeti ayrı. Kahvenin verdiği lezzet kurabiye çok farklı oluyor. Bunu da mutlaka deneyin derim. Şimdi gördüğünüz gibi hamurumuzu tezgahımızda yumuşak bir kıvamda, bakın çok sert olmayacak bir şekilde yavaş yavaş kıvamını vererek yapıyoruz hamurumuzu. Ara ara unumuzu ekliyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi sade hamurumuzu yaptık. Ben size kıvamını gösteriyorum. Bakın hamurumuz bu kıvamda olmalı. Şimdi hamurumuzu güzelce, sade olan hamurumuzu streç filmimize çekiyor. Üzerine kaplıyoruz. Bakın bu şekilde kurumaması için kaldırıyoruz kenara. Şimdi ikinci hamurumuzu gördüğünüz gibi. Şimdi ben kakaolu yapacağım. Kakaomu ekliyorum ve güzelce hamurumu yoğuruyorum. Hamurumun kıvamı gerçekten kurabiye olsun, poğaça olsun. Lütfen hamurları yaparken hamurun kıvamına dikkat edin. Biraz fazla un kaçtığı zaman veya az olduğu zaman gerçekten çok farklı şeyler ortaya çıkıyor. Yani farklı tatlar ortaya çıkıyor. Bakın kakaoluyu da yaptık arkadaşlar. Üzerine onun da güzelce jelatin çekiyorum. Kenara alıyorum. Şimdi kahvelimizi yapacağız. Arkadaşlar isteyen eğer hamuru çoksa tabii ki bir yemek kaşığı kadar kullanabilir. Ben yarım yemek kaşığı kadar Nescafe'mi biraz kırdım. Küçük küçük kırıntılar haline ayırdım bakın. Hatta onun da herhalde hepsini katmadım arkadaşlar. Yani yarım yemek kaşığı kadar kullandım kahvemi de. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi hamurlarımıza şekil verme zamanı geldi. Ben bu şekilde yapacağım ve size göstereceğim ama siz hamurunuz güzel olduktan sonra, inanın ki hamurun içi lezzetli olduktan sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. İstediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz kurabiyelerinizi. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben bu şekilde yaptım. Siz daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz ama burada sadece önemli olan hamurumuzun kıvamı, kurabiyemizin lezzetli olması için üzerinin deseninden, süsünden çok içinin kıvamı önemlidir. Bu yüzden hamurumuzun kıvamı çok önemli. Burada da dikkat edeceğimiz şey yağımızın kıvamı ve unumuzdur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben eğer bir aleti olan varsa aletle yapabilir bunu. Ama benim evde öyle bir aletim yok. Her zaman dediğim gibi ben alternatif şeyler kullanmayı seviyorum. Çünkü her ev hanımının evinde kek kalıbı, kurabiye kalıbı yoktur, inanıyorum. Ama olmadığı zaman da bu demek değildir o ev hanımları çok çok güzel şeyler yapmayacak diye. Bakın bu şekilde kestik. Altına streç film serdiğimiz için arkadaşlar gerçekten hamurumuzu kaldırmak da daha basit oluyor. Çünkü biliyorsunuz hamurumuz şu an kıyır bir hamur. O yüzden onu kaldırması biraz gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi şekilden de en önce benim için şekilden önce kurabiyenin iç kıvamı, iç lezzeti gelir. İç lezzeti önemli olmalı ki sonra dış deseni, görselliği önemlidir arkadaşlar. Evet, bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizdik. Gördüğünüz gibi kakaolumuzu da açtık arkadaşlar. Hamurumuzu bu şekilde şekil veriyoruz. Dediğim gibi siz istediğiniz farklı şekillerde kullanabilirsiniz ama gerçekten bu şekiller çok hoş oluyor. Davetlerinizde çok gösterişli oluyor. Bakın bu şekilde arkadaşlar yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da kahveli kurabiyemizin hamuru. Görüntüsü de çok hoş oluyor. Lezzeti de ayrı lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde diziyoruz bunları da. Dediğim gibi siz farklı şekillerde verebilirsiniz kalıplarınızla. Bu şekilde yaptık. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz arkadaşlar. Bir 20 dakika kadar, 15-20 dakika kadar pişireceğiz. Sonra süsüyle karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, teflon tenceremize bir su bardağı kadar toz şekerimizi alıyoruz. Biz bugün kurabiyelerimizin içi için karamelize şekeri karamelize yapacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi şekerimiz güzel bir şekilde karamelize oldu arkadaşlar. Yani karamel yapıyoruz şu an arkadaşlar. Karamelli kurabiyeler yapacağız. Kurabiyelerimizin arasına karamel koyacağız. Çok farklı, çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar bu tarif. Mutlaka bence denemelisiniz. Ben sürekli yaptığım bir tarif. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Dediğim gibi ben her zaman sonucu garantili olan ve yıllardır yaptığım tarifleri sizinle paylaşıyorum. Bakın bu şekilde kremamızı ilave ettik. Kremamızı yavaş yavaş ilave ediyoruz arkadaşlar. İlave ediyoruz. Yaklaşık bir su bardak toz şekerine biz 100 gram, 150 gram kadar krema ilave ettik. Evet, kremamız hazır oldu. Kremamız çok Karamelimiz pardon, soğumamalı arkadaşlar. Yoksa sertleşiyor. Çok fazla sertleşmeden gördüğünüz gibi bakın. Kurabiyemizin arasına koyuyoruz. Harika bir şekilde yapışıyor. Ben biraz da fazla koydum. Çok da fazla koymayalım arkadaşlar. Yandan taşma yapmasın. Bakın şu şekilde güzelce koyuyoruz. Dediğim gibi bu aşamadan sonra sade olanların içerisine çikolata koyuyoruz. Bu aşamadan sonra isteyen istediği şekilde, ben biliyorsunuz reçelle de yapıyorum. İstediği şekilde süsleyebilirsiniz. Kare olanlara çikolata üzerlerine çikolataya batırıyoruz gördüğünüz gibi. Komple de batırabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece üzerlerine batırdım. Bu şekilde. Şimdi süsleyeceğiz arkadaşlar. Ben beyaz çikolataya batırdığım kurabiyelerimi karamelle süslemeye çalışıyorum. Karamel çok hızlı donuyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha hızlı olmam gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde donma yapıyor karamelimiz. Bu yüzden hızlı davranmanız gerekiyor. Karamelle istediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz kurabiyelerinizin üzerini. Çok da güzel lezzet veriyor. Şimdi normal çikolataya batırdığımız, sütlü çikolataya batırdığımız kurabiyelerimizi de güzelce beyaz çikolatayla süslemeye çalışıyoruz. İsterseniz bu şekilde çizikler atabilirsiniz. İsterseniz çiçek yapabilirsiniz. Tamamen bu da sizin dediğim gibi her zaman ev hanımlarının, maharetli hanımların veya beylerin hayal gücüne kalmış. Ben bu şekilde yaptım. Çok da hoş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz sunuma hazır oldu. Ama gerçekten hem görsellik açısından hem lezzet açısından harika oldu. Özellikle çikolatalı yemişsinizdir ama karamelli olan kurabiyelerimiz gerçekten çok lezzetli oldu. Sürekli yaptığımda kapış kapış gidiyor. Yani kurabiyelerimiz sofraya geldiği an çayın yanına hemen bitiyorlar. Mutlaka bu tadı deneyin arkadaşlar. Kahveli olanı. Şimdi ben size test aşamasını da göstereceğim, kıvamını. Bakın arkadaşlar, kurabiye kıyır kıyır harika. Kesinlikle karamelimiz akıcı değil. Çok güzel bir şekilde içinde dondu. O kadar da sert de değil arkadaşlar. Yine çikolatalı olanı da bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iç kıvamları zaten kurabiyeler iç kıvamları aynı. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın ki yeni tariflerden haberdar olun.